Bir gün uyandın ve konuşabildiğin tek kelime tan. Başka bir kelime konuşamıyorsun. Ama yine de beyin bilimi tarihinin dönüm noktasının nedeni olan bir hasta olarak tarihe altın harflerle adın geçiyor. Nasıl bir his olurdu?
Yeni diller öğrenme gibi zihinsel işlevlerin belirli bölgelerde gerçekleştiği değil, kortekse eşit bir şekilde dağıldığı düşünülüyordu. Bu fikrin yıkılmasında tek bir hastanın rolü çok büyük. Louis Victor Leborgne adlı hastanın konuşabildiği tek kelime tan olduğu için ona Tan lakabı takılmıştı. Fransız nörolog Paul Broca otopsi sırasında Leborgne'un sol frontal korteksindeki küçük bir alanda bölgesel hasar olduğunu keşfetti. Bu yüzden günümüzde o bölgeye Broca alanı diyoruz. Broca hasarlı alanın konuşmada önemli bir rol oynadığı sonucuna vardı. Doktor Broca'nın yaptığı sunumlar sonrasında akademi dünyasında yeni dil öğrenme gibi işlevlerin büyük ölçüde frontal loblara bağlı olduğu ikna edildi. Bugünlerde çok meşhur olan Stanley mataralarının ismini taşıyan tarihçi Stanley Finger bunu beyin bilimleri tarihinde bir dönüm noktası olarak tanımladı. Belirli beyin alanlarındaki hasara bağlı zihinsel veya fiziksel kayıpları olan Leborgne gibi hastalar günümüzde de beyin hakkında en önemli bilgi kaynaklarını oluşturmaya devam ediyor.